Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar içinde çeşitli çeşitli oyunlar olan bir oyuna girdim. Onu oynayacağız. Evet, şu anda buradalar. Bakalım oyunumuz ne olacak? Lazer rehberliği. Lazer rehberliği. Güzele benziyor. Ama ilk önce bir bakalım nasıl. Evet, başladı. Heyecanlandım. Evet, geliyor. İlk önce buradan geliyor. Tamam. Tamam, bunu hallettik. Hallettik, hallettik, hallettik. Şimdi bakalım. Nereden gelecek? Nereden gelecek? Bir yerden geliyor ama nereden gelecek? Aha, buradan gelmeye başladı bile. Şöyle atlayayım. Tamamdır. Burayı da geçtik. Çok rahat bir şekilde geçiyoruz. İnşallah kazanırız derken. Hah, son anda dedim ama öldüm. Zaten 7 saniye kaldı. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kazananlar Ekrem, Oliver bilmem ne. Ana aynısı. Benimkisinden aynısı. Benimkisinden aynısı. Allah Allah. Yok edici. Bu sefer yok edici oynuyoruz. Evet, başlasın bakalım. Anlamadım dediğini ama şu kimse artık. <clears throat> Of. Yok edici seçildi. Evet. Yok edici yenilmiş. Bu yüzden oyun uzun sürmedi. Neden bunun kafası böyle kocaman? Neden tipi böyle oluyor, değişiyor?
Ay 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 ay. Bunlar ne? Ben hangi takımım? Kırmızı. Ne yapacağız? Kırmızı. Kırmızı donukmuş. Ne yapacağız? Anlamadım. Allah Allah. Allah Allah ya, nereye gideceğiz şimdi? Ne oldu şimdi? Neden ben böyle havada kaldım uçuyor gibi? Allah Allah. Yere düştüm. Düştüm yere. Niye düştüm? Düşmemem gereken kalktım, tamamdır. Acaba buradan mı geçeceğiz? Düştüm. Düştüm. Aa, yine düştüm. Burada çok konuşmalar var. Neyse kapatalım. Süreniz bitti. Bir sonraki mini oyun bir saniye içinde seçilecek. 4, 3, 2, 1, 0. Tuğla Savaşı. Tuğla Savaşı. Bakalım nasıl bir oyun. Merak ettim. <clears throat> Oo, başlıyor. Burada nasıl yapacağız şimdi? Elimize kılıç geldi. Tamam. İnsanları vurmaya çalışacağız. Allah. İnşallah kazanırız. Kılıcımı aldım. Şu kişiyi vuracağım. Gel. Neden gelmiyorsun? Allah, ben öldüm. Pardon. Pardon. Pardon pardon. Bu sayılmasın. Sayılmasın. Hayır hayır hayır. Heh. Geri geldim. Öldüremedim sanırım.
Şuradaki kişiyi öldürmeye çalışacağım. Öl. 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 Aa, ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Oh. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Şu anda başladık. Bir sonraki mini oynatıcı ve sahne içinde seçilecek. Lav tahmini. Acaba bu nasıl olacak? Yok. Evet, devam. Lav tahmini başlasın. Evet, başladı. Üstten toplar mı gelecek acaba? Tam anlamadım ama. Ha evet, üstten toplar geliyor aynı şekilde. Ve oradaki sıraya siyah olanlarda da o toplar geliyor. O yüzden dikkatli oynamamız gerek. Kendimize hakim olmamız gerek. Ay. İnşallah kazanırım bu sefer de. Hayır, hayır. Az kalsın ölüyordum. Ay, ya ne oluyor? Kazandık. Kazandık arkadaşlar, kazandık. Kazandık. Yahoo. Bakalım bu turda kazanabilecek miyiz? Ezici robot. Hem robottan kaçacağız. Kaçacağız. Evet. Birisi kola mı içiyor? Neyse. Evin içine bir gireceğim. Ne yapsak ki? Evde bomboş. Masa ve sandalye var. Nerede robot? Robot nerede? Ha, orada. Dikkatli olmam gerek. Zıplanmıyor. Bu tur zıplanmıyor. Bu tur zıplanmıyor. Hayır hayır, bana geliyor. Hayır. Hayır, bana gelme. Sakın. Sakın bana gelme. Sakın, yok. İzin vermem. Biraz şu eve gireceğim. Kendimi bir kurayım. Bakayım nerede robot? Camdan bakacağım. Bakıyorum. Aha, orada. İnsanları ezmeye çalışıyor. İnşallah kazanırız.
İşte bu. İşte bu. Geçtik. İşte budur. Selam, yine oyuncuymuş. S, J, K, G, J, C, T, H. Aa, ben bunu çok seviyorum. Ben bunu çok seviyorum. Çok çok. Bunu da oynayalım. Hatta arkadaşlar, bir videonun daha biz sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri severim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.